Açacağız kardeş, bir dakika yani. Açacağız dedik yani. Bak bana bak bana.
Dayı burada klip çekiyor ya.
Şş, bak bana bak bana. Sen hayırdır ya, sen hayırdır ya.
Kaç tane tarla sattın söyle bakayım.
He, ne satmış?
Tarla.
Aha.
yirmi tane.
Ağaoğlu burada geziyor arkadaş. Ne diyeyim yani?
yirmi tane tarlası var.
Ne diyeceksin ki?
Beyefendinin yirmi tane tarlası var.
Tamam hadi bahçeyse tamam.
Bar yemez ya.
Portakalları bol.
Ha öyle mi? Yok ya, yer ya. Gözü gönlü bol ya.
Ee.
He he he.
Limonları bol. Sulu sulu limonları var.
Sulu sulu limonları var yani böyle.
Ona lan sulu sulu mu?
Aynen.
Sıktığın zaman böyle suyu pıf akıyor
Bak hele patronla karıştırma beni.
Burhan dayımızın sulu sulu limonları akıyor.
yani değil mi böyle?
Helal.
Sıktığın zaman akıyor.
Patronu yemez.
Aynen öyle. Sulu sulu.
Helal.
Allah'ına kurban. Sen yapıyorsun bu işi.
Portakalları da var.
Esiyorsun yani.
Aynen, portakalları da var, sulu sulu.
Allah'ına kurban.
Ali gel Ali.
Hepsi muayyer.
He kardeş işte yani öyle yani Hacı Baba yani bu işler böyle. Ali Baba da gelmiş. Ali Baba var ol şöyle gör, görüyor.
Kral.
Eyvallah eyvallah. Kral.
Bir öpücük at lan Ali.
<laughs> Ya işte servis anılarımız böyle işte arkadaş. Güvenlik işi bizim işimiz yani diyoruz.
Hacı pompalı hacı.
Evet evet.
Saygılar saygılar sunuyoruz. Bütün herkese saygılar sunuyoruz. Hacı el sallıyoruz.
Teşekkürlerimizi sunduk.
Götü boklu hacı pompala.
Saygılarımızla. Saygı... Ya şey yok arkadaş, öyle küfür şey yok.
Videoda yok mu?
Ya öyle ama lütfen ya yakışı.
Hacı altına sıçıyor ama.
Ya yapmaz o ya, tövbe tövbe koskoca adama ne diyor hacı bu ya, takılıyor ya. Nasıl takılmayacağım bunlar ya? Bak çocuk seni bak boğarım seni, bak boğarım seni.
Video çekiyor. Dur, tertemiz olsun video.
Tamam atacağız hacı bunu olduğu gibi ya. Yani kusura bakma ha, tamam mı?
Tamam.
Hacı Emrah'ın annesini kaç kişi yedi lan?
Bak hele bak. <laughs> Bak ya.
Biraz da siz binin ama ona. <laughs> Değil mi?
Ya arkadaş sana ne mahallendeki kadından şundan bundan ya. Ayıp sana yakışır mı ya? Ya neyse. Abi biz saygılarımızı sunuyoruz hadi. Bir saygı, şöyle bir saygı saygı göster insanlara, saygı göster.
Aynen öyle.
Eyvallah. Berhudar olalım saygılarımızla.